Çocuklarımız tabii eba sistemiyle eğitim alıyorlar. Bu konuda imkanı olan var, olmayan var. Türkiye'nin her noktasında internet erişimine ulaşmak gerçekten ne yazık ki mümkün olmadığını görüyoruz, biliyoruz. 10 inç diye tanımlanan ölçüyle tariflenen bu ebat çocukların derslerini en iyi şekilde anlayabileceği, en iyi şekilde gözlemleyebileceği bir boyut. Bugün startını vereceğimiz, başlangıcını yapacağımız 40 bin tabletin aslında yarısı Wi-Fi sistemiyle, yarısı da SIM kart sistemiyle çalışacak tabletlerimiz şeklinde oluşturuldu. Peki kimlere yapılacak? Tabii ki ihtiyacı olan ailelere, sosyal incelemesi net olarak yapılmış, tespiti yapılmış ailelere. Yani bu tespitler şu anda elimizde mevcut. Yani bundan sonra yapılacak bir tespitten bahsetmiyoruz. Evet. 16 milyon için çalışmaya devam ediyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.